Arkadaşlar bana
Arkadaşlar bugün Brawl Stars oynuyoruz. YouTube kanal Zehra Emir. Lütfen abone olun ve like atın. Furkan ve Melisa'ya da abone olun. Ee, abone olmazsanız kızarım diyor. Ve video çekmem diyor. Sizin için yapıyoruz. Doğru diyor. Sizin için yapıyoruz. Bu emekleri boşa yapmıyoruz. Lütfen abone olun ve like atın. Şu an yanımda ses ver.
Oo arkadaşlar siz de abone olmazsanız yeter ya. Artık ben video çekmeyeceğim yani.
YouTube kana YouTube kanalını kapatacakmış.
Ya.
Benim de hedefim yüz abone. Arkadaşlar videoyu kapatmak zorunda kaldım.
Arkadaşlar Arkadaşlar Spike mı olsun Crow? Hangisi yorum?
Bence Spike'ı seç. Tamam, ben de Leon'u seçeyim.
Yok ya.
Efsanevi oluruz ikimiz de. Tamamdır.
Crow seçtim.
Tamam.
Arkadaşlar bak siz de bana da abone olun bak. Abone olmazlarsa
Brawl Stars'ı değişik oynayan varsa yorumlara gitsin. Ben böyle oynuyorum.
parayla harcayan varsa
Ben değişik oynuyorum yazsın.
parayla para harcayarak yapanlar yoruma da yazsın.
Başladı.
Ben harcamıyorum babam beni o zaman.
Aklıma Brawl Stars'ın şey çaya var ya arkadaşlar. İşte onun şarkısı geldi ya.
Aynen yakında şarkı da yapar mı senin için?
Arkadaşlar diyor ki yakında şarkı yapak mı diyor. Ben bilmiyorum şarkı yapmayı. Ama şarkı gelir ya. Evet gelir. Güzel bir şarkı çekeriz.
Allah senin belanı versin.
Orada kal Furkan, kaçma.
Senin ultini ver.
Arkadaşlar biraz bak çok az kötü oynuyor. Ve doğdum ben. Furkan sen git. İlla ben gideceğim tamam ya. İlla ben gideceğim ya.
Yapalım yapalım.
Oğlum gitseydim. Neyse en azından şey olduk ya. Üçüncü sıradayız. Neyse karakterimi değiştireceğim.
Arkadaşlar bu videonun biraz bu video
Ee, Edgar seçtim ben.
arkadaşlar bu videoya rekor bekliyoruz ve
Rekor beğeni ve
ve ve bana da abone olup like atmayı unutmayın. İlk videom ilk videom saklambaç oldu.
şimdi başlıyoruz. Biraz kötü oynuyor.
Bu arada niye ses gelmiyor bilmiyorum.
Benim
Ses gitti. Öldü. Ya bot demiştim size. Bot tabii bot.
bot değil değil mi?
Arkadaşlar bot diyor ki ben bot değilim. Bir de dört eksiyor.
Arkadaşlar bakın ben bot değilim. Şey yanlışlıkla yanlışlıkla elim çarptı, oyundan çıktım.
Ha.
Hani bu bu tam bir yalancı.
Neyse baş. Vurma vurma vurma.
Oo,
Vurma.
tam bir yalancı arkadaşlar.
Arkadaşlar yalan atıyor. Bot gibi oynuyor. Bir de diyor ki elim çarptı çıktım oyundan yanlışlıkla diyor.
Lan
Tabii bot olduğunu bilmiyor. Bot olmasa bunu demezdi. Tabii bot olduğu için bunları diyor.
ya git ya.
Arkadaşlar gördünüz kendi gitti. Mal gibi öldü. Arkadaşlar bot gitti. Al, ağla, ağlak bebek. Neyse ya, günahını almayalım çocuğun. Oynayacağız.
Gel. Hayır gelmeyeceğim.
Arkadaşlar. Tamam gel demeyeceğim demeyeceğim. Adam sen gelirsin lan. Bot değilsen gelirsin. Bot değilsen gelirsin. Gel.
Don't mess with my crew.
Oğlum ücretsiz etkinlik ödülü ne lan? Arkadaşlar bu arada kulübümüze de girmeyi unutmayın kuzenler. beş bin kupa gerekir.
Ama bence azaltalım biraz. Belki arkadaşlarımız
Ve dur başlıyoruz arkadaşlar. Neyse Fangs'ı seçmiş. Bot. Şaka yaptım, şaka şaka. Ve başladık oyuna. Arkadaşlar videoyu kapatmak zorunda kaldım.